Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Bugünkü videomuzun konusu ADANA'DAKİ KYK yurtları. Adana'da kaç tane KYK kız yurdu var? Adana'da kaç tane erkek KYK yurt var? Onlardan bahsedeceğim size arkadaşlar. Adana'da 4 tane kız KYK ve 3 tane erkek KYK yurdu olduğunu biliyorum ve araştırmanın sonucunda buna ulaştım. Kendim de zaten KYK yurdunda kalıyorum. O yüzden bu konuda video çekmek istedim. Çok fazla içerik olmadığı için. Bu 4 tane kız KYK yurtlarından birincisiyle başlayalım. Birincisi Fevzi Çakmak Kız Öğrenci Yurdu ve en eski yurt olarak biliniyor. Depremden dolayı tadilatta olunduğu biliniyor. Ama kesin hani bir bilgi yok. Tadilattan çıktı mı, yenilendi mi? Orası hakkında hiç bilgim yok. İkincisi Mahmut Sami Kız Öğrenci Yurdu. Üçüncüsü 5 Ocak. 5 Ocak Kız Öğrenci Yurdu. Mahmut Sami ile 5 Ocak Kız Öğrenci Yurdu'nun arasında sadece bir yol var arkadaşlar. Çok yakınlar. Ve Toroslar Kız Öğrenci Yurdu'nun arasında sadece teller var. Yani bunlar birbirine yakın ve aynı yerleşkede bulunmaktalar. Arkadaşlar şimdi erkek yurtlarından bahsedelim. 3 tane de erkek yurdumuz var. Erkek yurtlarını buraya not almışım. İsimlerini hemen söyleyeyim. Adana KYK Erkek Öğrenci Yurdu ve Çukurova Yurdu olarak geçmekte. Bu iki erkek öğrenci yurdu kızların olduğu yurdun yerleşkesinde arkadaşlar. Bir tane daha yurt olduğunu duydum, erkek yurdu. Onun adı da Kutul Amare KYK Erkek Öğrenci Yurdu olarak geçiyor. Onun da Yeni Stat tarafında olduğu bilgisini aldım. Bunun dışında arkadaşlar yurtların içeriğinden bahsedecek olursam Fevzi Çakmak hariç ve Mahmut Sami hariç 5 Ocak ve Toroslar Kız Öğrenci Yurtları yeni yapıldı arkadaşlar. Yani içerisi oldukça konforlu. Hatta ben 5 Ocak Kız Öğrenci Yurdu'nun videosunu çekmiştim içerisini. Buraya koyarım, izlersiniz. Erkek öğrenci yurtları da hemen hemen ona yakın, hatta aynısı. Toroslar Kız Öğrenci Yurdu da yeni yapıldı demiştim. Daha sonra Çukurova Erkek Öğrenci Yurdu da yeni yapıldı diye biliyorum arkadaşlar. Ama diğer yurtlar hakkında özellikle Kutun Amare biraz daha eski bir yurt diye biliyorum. Adana Erkek Öğrenci Yurdu hakkında pek bir bilgim yok. Arkadaşlar içeriği hakkında dediğim gibi o videodan bakabilirsiniz. Peki bu yurtların kampüse uzaklığı nasıl? Arkadaşlar kampüse yürüyerek gidebilirsiniz ki çoğu zaman yürüyerek gidip gelen arkadaşlarım var ki ben de daha önce yürüyerek gidip gelmiştim. Fakat bu sıcaklarda tercih edeceğinizi düşünmüyorum. Onun dışında KYK yurtlarının önünden ring kalkmakta ama ringler çok kalabalık oluyor arkadaşlar. Biz belirli mesela 15 dakikaya bir geliyor ama aşırı kalabalık oluyor. Çünkü çok fazla öğrenci var arkadaşlar. Onun dışında Fevzi Çakmak'ın önünden inerek özel halk otobüslerine ve belediye otobüslerine binebilirsiniz arkadaşlar. Hiç olmadı yürürsünüz arkadaşlar. Çok uzak değil. Özellikle erkek ya Adana KYK Erkek Öğrenci Yurdu, Eczacılık ve Hukuk Fakültesine yürüme mesafesinde, aynı şekilde Diş Fakültesine de yürüme mesafesinde diyebiliyorum ve yakınlar. Merkez kampüse biraz daha yürümeniz gerekirken eczacılık, hukuk ve dişe hani biraz daha yakın. Aynı zamanda radyo televizyon da o tarafta. Oraya da çok yakın olduğunu biliyorum yurttan.
Yürüyerek aslında kampüse gidebilirsiniz. Yani çok zor durumda kalsanız gidebilirsiniz. Keza bisiklet kiralayarak da gidip gelen arkadaşlarımız var ki ben de zamanında aynı şeyi yapmıştım. Çünkü ringler bazen aşırı kalabalık oluyor. Şu an Adana KYK'da kalıp bu videoyu izleyen arkadaşlar bana hak vereceklerdir. Onun dışında arkadaşlar KYK yurtları, özellikle yeni yapılan KYK'ların çok konforlu olduğunu biliyorum. Çünkü kendim de bir yeni yapılan kız KYK yurdunda kalıyorum. Gerçekten konforlu, gerçekten öğrencinin rahatı düşünülmüş yurtlar. Onun dışında Fevzi Çakmak'ın çok eski olduğunu biliyorum. İçeriğinden bahsettim arkadaşlar. Uzaklığından bahsettim. Yani yürüyebileceğinizden bahsettim. Ve gelelim ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz yakın marketler var mı? Arkadaşlar kampüsün içerisinde hemen girişinde sol tarafında otobüs duraklarının olduğu yerde sol tarafta Migros mağazası var. Genellikle öğrenciler oradan alışveriş yapıyorlar. Fakat yurtların orada da şehir hastanesinin hemen altında A101 var. A101'den de alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Yerleşik olarak kötü bir konumda değil arkadaşlar. İhtiyaçlarınızı aslında yürüme mesafesinde karşılayabilirsiniz. Onun dışında otobüslerle ulaşımı sağlayabilirsiniz daha çok. Belediye otobüsleri biraz böyle geç gelse de yine de işinizi görebilirsiniz. Özel halk otobüsleri ve dolmuşlar var arkadaşlar. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz ki eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve verimli bulduysanız like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.